Herkese merhabalar. Ben Osman Ulbaş İlkokulu'ndan iki E sınıfından Mustafa Mansur Murat. Bugün sizlerle Yangın kitabını okuyacağız. Yangın. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarların birinde zalim bir oduncu yaşarmış. Oduncu para gözün biriymiş. Yazın ormandan kestiği odunları satmaz, istiflermiş. Kara kış gelip de her taraf buz kesince odunları piyasaya çıkarır, akıl almaz fiyata pazarlarmış. İnsanlar odunların çok pahalı olduğunu göre göre almamazlık etmez, etmezler, edemezlermiş. Kış ile oyun olur mu? Soğuğa dayanmak çok zor. Mecburen gaddar oduncunun odunları son kıyımına kadar satılırmış. Oduncu böylelikle servetine servet katar, zenginleştikçe zenginleşirmiş. Oduncu zenginleşse de köyde hiç itibarı yokmuş. Kimse tarafından sevilmez, sayılmazmış. Fakat o bunları aldırış etmez, altınlarını saymakla mutlu olurmuş. Ambarları kilerlere tıka basa doluymuş. Oturduğu ev ise sanar, sanırsınız ki saray yavrusu. Kısacası bir eli yağda bir eli balda yaşarmış. Gel zaman git zaman olanlar olmuş. Oduncunun ambarına ateş düşmüş. Önce zahireler tutuşmuş, ardından satılık odunlar alevlenmiş. Derken alevler delirmiş gibi evin her yerini kaplamış. İşin tuhafı oduncunun imdadına hiç kimse koşmamış. Evi barkı çatır çatır yanarken köy halkı uzaktan uzağa seyretmiş. Oduncu başına yeri gelen felaketten çok köyünün bu davranışını içerlenmiş, içerlemiş. Vurunup dövünmüş, ah edip inlemiş. Evinin yerinden biriken kül yığınlarına bakıp gözyaşı dökmüş. Az sonra köyün en yaşlısı oduncunun yanına gelmiş. Elini omzuna koyarak "Ey oğul" demiş. "Cehennemde ateş yoktur. Herkes ateşini bile bu dünyadan götürür. Sen haksız kazançla geçiniyordun. Zenginleştikçe komşularını tepeden bakıyordun. Hakkında bir türlü razı, razı olmadan insanları zora düşürüyordun. Başına gelenler kendi haris kalbini Haris kalbinin ürünüdür. Umarım bu yangın aklını başına getirmiştir demiş ve başka da bir şey dememiş. Oduncu yaptıklarını geç de olsa anlamış. O günden sonra kestiği odunları kış gelmeden uygun fiyata satmış. Az para kazanmış ama gönül rahatlığıyla yaşama, yaşamanın tadına varmış. Herkese görüşürüz.